Herkese merhaba arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomuza geçiyoruz. Videomuz köy bakma videosu. Şimdi benim klanımdan bir köye bakıyoruz. Adı neymiş? Titan. Tintan. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak hava savunması yani dördüncü seviyeye göre üçüncü seviye olmalı. Topları 3 olmalı. Okçular gene 3 olmalı. Altın depoları iyi. Bunu da beşlerse iyi. Laboratuvar bir seviye kalmasın. 2 yapsın yeter. Klanı da 2 yaparsa muhteşem olur. Şu iki taneyi yükseltmemiş. Bunları da 4 yaparsa ve bunları da ikinci, üçüncü seviye duvarları yükseltirse tam olur. Bu da 4 olsun. Bunlar 4 olsun. Yani iyi olur. Bunlar da dörtlü olsun. İyi. Havan da ikinci seviye olsun, muhteşem. Ordu kampı iyi. Yani dördüncü seviyeye göre birazcık düşük ama 3 olabilirdi. 3 ile çok iyi olurdu. Ve bunları yaparsa muhteşem bir köy olurdu. Ve ilk gözüme çarpan şey şunlar. Birinci maden. 4 değil. Bunlar nasıl bir bırakırsın yani? Birinci seviyeler var. Birinci seviye hiçbir şeyin olmaması lazım. Duvar ikinci seviye, üçüncü seviye olsun. Birinci seviye hiçbir şey bırakma bu köyde. Bu kadar yani. Çok iyi bir köyüm var. Kaç gündür kullanmamışsın. Bomban bunu da iki yap. Tamamdır. Muhteşem olacak. Sonra da direkt 5'e geç. Muhteşem.